Ve, bu, ve şu an aramızda olan semer ustası Burhan e, Bulakçıbaşı Usta'ya ve soba ustası Erol Barış Usta'ya en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bu sürecin her aşamasında büyük bir özveriyle çalışan, kameradan kurguya, sesten altyazıya kadar emeği, emeğini esirgemeyen Can Kurt hocamıza yürekten teşekkür ediyorum.
Sen okula gitmezsin. Ben o gün okula gittim, o gün dersten, çalıştığım dersten hiçbir, hiçbir şey anlamadım. Babam bana niye bunu dedi? Akşam eve geldiğimde dedim, baba sen bu lafı bana niye dedin? Ben okuluma devam ediyorum. Dedi oğlum on beş nüfus, ben yalnızım. Artık kaldıramıyorum, bana bir yardımcı lazım. Ve o gün okulu bıraktım, babama yardımcı olarak geldim. Babamla birlikte çalıştım. İki yıl babamla çalıştım, iki yıl sonra babamı artık emekli ettim, ben kendim çalışmaya başladım. Aldığımı akşamdan akşama babam geldiği zaman babamın eline koyardım. Baba bunu almışım bugün, al. Ben bu mesleğe on bir yaşında başladım. on bir yaşında iki yıl babamla birlikte, önceleri babam yapıyordu. Babamla çalıştıktan sonra, mesleği tam öğrendikten sonra babamı çalıştırmadı. Babam da küçük yaşta öğrenmiş. Babam birçok şeyini Ermenilerden öğrenmiş. Babam yıllarca yaptı. yetmiş seksen yıl babam bu işi yaptı. E, ben de on bir yaşından bu tarafa yapıyorum. Halen de yapmaya devam ediyorum. on bir yaşındayken babamla semer yapmaya başladım. İki yıl babamla çalıştım. Ondan sonra kendi tek başıma yaptım. altmış yedi altmış sekiz yaşındayım. Hemen hemen elli yıldır ki, elli elli kaç yıldır ki semer yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Ölene kadar da devam edeceğim. Babam da benim gibi küçük yaşta başlamış. O da hemen hemen seksen yaş, seksen yıl yaptı bu işi, semerciliği. Ben tam öğrendikten sonra onu e, emekli ettim. O daha çalışmadı. Babam da e, zamanında Ermenilerden, bir kısmını Ermenilerden öğrenmiş. Ermenilerin yaptığı bir meslek. Böylece devam edip gittik. O zamanın en popüler mesleğiydi. Babam yapıyordu. Muş'ta babamdan başka yapan yoktu. Aile kalabalık olduğu için ben de babama yardımcı olmak için okulu bıraktım. Bu semerciliği yapmaya başladım. Çok güzel meslekti. Çok iyi para kazanıyorduk o zamanlar. O şekilde semercilik yapmaya başladık.
Eskiden babam bu işi elli beş altmış sene yaptı. O da çıraklıktan gelme. Babamın iki tane ustası vardı. İki tane usta, bir de kendisi, üç, üç kişi bir sobayı yetiştiremezdi. Babamın ustaları Erzurumlu ustalar. Erzurum'dan gelmişler, Muş'ta sobacılık yapıyordular o zaman. Hemen hemen yani ilk e, sobacılar denebilir yani. Babamın döneminde yaklaşık o zaman yani eskiydi. Ondan sonra biraz daha arttı. Eskiden on taneydi. Ondan sonra biraz ilerledikçe on beş tane oldu. Ee, güzeldi yani. Sanat aslında güzel. Güzel bir sanat. İyi bir sanat. Yani işte bu doğalgazlar çıktıktan sonra doğalgaz çıktı, lüks sobalar çıktı, fabrika sobaları çıktı. Ondan dolayı biz bu mesleği gittikçe düşüyor yani. Önceden on beş yirmi tane sobacıydık. Muş'ta doğalgaz yok, kömür yok, şey yok mesela. Hep babam yani soba yapar, satardı yani. Verirdi müşteriye. Ama şu anda e, bir on seneye yakın çocuklar mesela diyor baba bırak artık yoruldun, yaşlandın, bırak diyor. Ben diyorum ne yapayım, devam ettireceğim. Şu an bu saatten sonra ben ne iş yapabilirim ki? Hiçbir iş yapamam yani.